Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Ramazan ayı versiyonu diye bir şey izleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Ramazan'dayız. Evet arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şöyle kendimi şuraya çekeyim. Ramazan diye başlıyor. Ramazan. Güzelmiş. Ne bu? Çarşı, müminler, gazete, <laughs> sos, bu börek, cami, cemaat, mukabbelle. Ayarlar, savaş sonucu, vakıflar, sahura doğru, posta, teravih namazı, Ramazan <laughs> ayı. Arkadaşlar çok güzel olmuş bence. Böyle. Dil Ramazanca, İslam'ın şartları, <laughs> Ramazanistan, peder valide, sadaka kutusu. Bence çok güzel olmuş, çok beğendim. Bence çok olmuş. Çok güzel olmuş. Ne diyor? Bayrama virüs kalmayacak inşallah Allah'ın izniyle. İnşallah. Bizi Ramazan'a ulaştıran binlerce şükürler olsun. Abi güzel olmuş. Ne bu? Belaş, sevap katlayıcı. <laughs> Bu ne? Hurma mı? Ramazan'a özel. <laughs> Sevap, davul, çan, semaver, bir takke, yemek, bir börek, bir de acı sos var. Sevap katlayıcı. Yakut. Yakut. Allahu Ekber. Allah bereket versin. <laughs> Abi efsane. Mümin ekmeği de az önce. Korona, bir gün korona biter. Cami.
Arka plan güzel olmuş bence. Bir de ses de çok güzel. Neyse, devam edelim. Er Meydanı Suriye. Arka bahçe mendil kapmaca. Ramazan topu binanın işte. Saklambaç park. Bu ne? Yakan top. Üsküdar sokakları. Abi efsane olmuş. Bu ne mega maç? Altı yardım ne çıkıyor? Sevap. <laughs> Davulcu Frank. Davulcu Frank rakiplerine elindeki davul tokmağı ile dalar. Süper saldırısı ile son gücüyle davulunu vurur. Davuldan çıkan sesler düşmanı 10 saniye boyunca Bence güzel olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadarmış. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Hadi bay bay.